Evet İnci, bugün mutfakta ne yapıyoruz?
Kurabiye.
Kurabiye. Peki kurabiyenin malzemelerini sayar mısın bize? İsimlerini söyle ama.
Tuz, çürük çikolata yağ, peynir, tuzlar,
Ha. Kabartma tozu, vanilin, pudra şekeri,
çürük çikolata,
nişasta, küçük çikolata ve tereyağı. Ama bir şeyi unuttuk. Yumurta. Peki malzemeleri nasıl yapacağız? Anlat bakalım bize.
Şimdi hepsini de sonra bundan.
Sonra karıştıracak mıyız?
Evet, sonra suyu dökeceğiz.
Su mu?
Evet.
Sonra yoğuracak mıyız?
Evet.
Sonra?
Pişireceğiz.
Sonra?
Yiyeceğiz.
Yiyeceğiz. Peki bir şey diyeceğim. Sen kurabiye yaparken böyle süper kahraman olarak mı yapacaksın?
Evet.
Ay çok güzel bir şey bu sen. Süper kahraman kurabiye mi yapıyor?
Pelerin.
Pelerini de var. O zaman başlayalım mı?
Evet.
Süper kahraman ne yapıyor?
Küçük yumurta.
Küçük yumurta mı? Küçük yumurta değil. Küçük kurabiye.
Küçük yumurta.
Hazırsak başlıyoruz. 1, 2, 3. Hey, hey. Seni gördüm. Biz hemen kurabiyeye başlayalım. Yoksa birileri hemen çikolataları yiyecek.